Herkese iyi günler diliyorum. Bugünkü size anlatmak istediğim konu çocuklarda kabızlık. Kabızlık son 2 hafta içinde zor dışkılama, ağrılı dışkılama şeklinde kendini belli edebilir. Ayrıca çocuklarda kronik kabızlık son bir yıl içinde 2 ay boyunca haftada 2'den daha az dışkılama, haftada bir dışkı kaçırma büyük çocuklar için geçerli olabilir bu. Karın veya makat muayenesinde ele gelen büyük kitlenin olması muayene sırasında. Ayrıca çocuk dışkı yaptığı sırada büyük tuvalete tıkayacak şekilde kakasının olması. Dışkı yapamazsa da hoplama, zıplama, terleme, koltuk arkalarına çocuğun saklanması şeklinde kendini belli edebilir. Ayrıca buna dışkı tutma davranışı da eklenebilir. Genelde bizim genel pediatri poliklinikleri, çocuk polikliniklerine gelen hastaların %3'ten daha fazlası kabızlık olarak karşımıza gelebilmektedir. Fonksiyonel kabızlıklar genelde çocuklarda herhangi bir altta yatan organik sebep olmadan karşımıza gelebilmektedir. Bu fonksiyonel kabızlık tanısını koyduracak bulgular çocuklarda doğumdan sonra ilk mekonyum dediğimiz kakanın 24-48 saatte yapılmış olması, sert dışkı yapma, büyük çaplı kaka yapma, dışkı taşması şeklinde belirtilerin olması, dışkı yaparken ağrının olması, makat bölgesinde çatlağın olması veya dışkı yaparken makat bölgesinde sizinle uyumlu dışkı üzerinde kanın olması. Bulgular arasında karın ağrısı olabilir. Ayrıca iştahsızlık da bulunabilmektedir. Dışkı hissi geldiğinde tuvalete gitmekten çocuğun çekinmesi yine kabızlıkta görülebilen bulgular. Makat bölgesinin refleksinin olması, ayrıca alt ekstremitelerdeki, hani uzuvlardaki reflekslerin de tam olarak alınmış olması fonksiyonel kabızlık düşündürmektedir çocuklarda. Fonksiyonel kabızlık dediğimiz durum yani çocuklarda belli kritik dönemlerde başlayabilir. Anne sütünle beslenen çocuğun ek gıdalara başladığı dönemler. Ayrıca tuvalet eğitimi sırasında ailenin tutucu olması, bunun yanında okula başlama sırasında, anaokuluna başlama sırasında tuvalete gitmeme, tuvalete zaman ayıramama yine kabızlık için zemin hazırlayabilir. Çocukta gelişen sert bir dışkı deneyimi fonksiyonel kabızlığın ilerlemesine, ayrıca makattaki çatlaklar yine ilerlemesine sebep olabilir. Çocuk kendi tuvaletini tercih ediyorsa, ayrıca bu tuvaleti tercih etmede başka yerlere gittiğinde tuvaleti tutmasına, okulda veya oyun oynarken tuvaleti tutmasına sebep olabilmektedir. Doktor tanıyı koyduktan sonra tıbbi tedaviye başlamalı. Onun dışında diyet tedavisini ayarlamalı. Bunun dışında su içmesini çocuğun tavsiye etmelidir. Bazen karşımıza tedavide uyumsuzluk veya tedaviye yanıtsızlık durumları karşımıza gelebilmektedir. Bunlar işte makat bölgesindeki birikmiş dışkının boşaltılamaması, doktorun tavsiyesine uymadan ailenin ilacı düşük dozda vermesi, tuvalet yeterli dozda vermediği gibi ailenin hani doktora kontrole gelmemesi veya kontrole gelmediği zamanlarda da ilacı kesmiş olması Yani izlemden çıkmış olması çocuğun kendi ailesi dolayısıyla kabızlığın tekrarına neden olabilecek sebeplerdir. Ve tedavide uyumsuzluk olmasa da bazen uygun dozlu ilaçları kullansa bile aile kabızlık devam ediyorsa bu sefer de organik sebepleri mutlaka araştırmak gerekmektedir. Saygı ve sevgilerimle.